Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Yes'eluhu men fis semavati vel ard. Külle yevmin huve fî şe'n. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: İzâ ahabballahu abden ibtelâhu liyesma'a tadarru'ahu. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: La teteadde niyetu himmetik ila gayrihi fel kerimu la tetehattahul amal. Gedayız, şaha boyun eğmez dili agahımız vardır. Fakir olsak ne gam beyler, gani Allah'ımız vardır. Kıymetli kardeşlerim, Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bizi bir yakın dostun, birbirini seven insanların birbirini düşünmeleri gerektiği gibi düşünüyor ve ilk hikmetinden bu hikmetine kadar ısrarla bizi Allah'ın sofrasına davet ediyor. Tıpkı seneler önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri pazar sohbetlerinde, pazartesi sohbetlerinde ihvana, hak aşıklarına, bu yolda tutunmak ve bulunmak isteyenlere sohbet ederken buyururdu ki, cemaat-i müslimin, bir anne, bir baba sofrayı kurdukları zamanda artık görmek istedikleri tek şey evlatlarını da, yavrularını da, torunlarını da o sofrada kendi yanında görmek ister. Tıpkı bir anne baba gibi, müşfik, merhametli bir anne baba gibi cemaat-i müslimin, ben de sizi Rabbimin sofrasında görmek istiyorum. İşte onun için yalvarıyorum. Sohbetlerden geri kalmayın, derslerden geri kalmayın, medreseden geri kalmayın, ibadetten, ubudiyetten geri kalmayın. Gündüzleriniz malayani ile geceleriniz gafletle geçmesin diye yalvarıyorum buyururdu. Allah'ın sofrası Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Allah'ın sofrası ulûm-u şer'iyedir. Allah'ın sofrası İslamiyet ve İslamiyet'in emir ve nevahisidir.
Cenab-ı Hak ne emretmişse şu dünya sofrasında en lezzetli şey, en faydalı şey bizim için odur. Ama biz şimdilik bunun bize ne kadar faydalı olduğunu anlayamıyoruz. Ne kadar kıymetli bir dinimiz, ne kadar paha biçilmez bir inancımız olduğunu Allah Celle Celaluhu tekrar tekrar bize söylese de bir türlü fark edemiyoruz. Yıllar önce bir Allah dostu talebeleriyle, müridanıyla beraber zifiri karanlıkta bir beldeden başka bir beldeye giderken talebelerine önlerini göremeyen, bastıkları şeyin ne olduğunu fark edemeyen talebelerine şöyle bir talimat verir. Şu anda bir taş yığınının üzerinden geçiyorsunuz. Herkes alabildiği kadar fazla demeden, eksik demeden, ağır demeden, zor demeden ayağının altındaki taşlardan ceplerine ve avuçlarına doldursun diye arkadaşlarına talimat verir. Sözü tam dinleyenler, ikiletmeyenler, anlamasa da inananlar, onlar ve kalilun mahum, onlar çok az oldukları için Şeyh Efendi'nin etrafında bulunan birkaç kişi gerçekten söylenilen ne uygun olarak ceplerini dolduruyor, iç ceplerini, dış ceplerini koynuna dolduruyor, yetmiyor ayakkabılarının içerisine taşıyabileceği ne kadar varsa o kadar alıp yoluna devam ediyor. İşlerinden bazıları gevşek davranıyor, sadece iki cebini dolduruyor, bazıları bir avuç alıyor, bazıları bir tane alıyor, söz dinlemiş olmak için, bazıları da zaten etrafımdakiler yeterince aldı, hanım aldı, çocuklar aldı diyerek kendi tenezzül etmiyor. Sonra sabah aydınlık olunca dün gece Şeyh Efendi'nin toplayın ceplerinizi doldurun diye emir buyurduğu o taşların paha biçilmez değerde olduğu o zaman anlaşılıyor. Şimdi sabah akşam anlamadığı halde bu emri tutan insanların, gevşeklik göstermeyenlerin sevincini bir düşünün, zenginliğini bir düşünün, mutluluk ve saadetini bir düşünün. Bir de Benim evladım namaz kılıyor diyerek, benim evladım medresede okuyor diyerek kendisini muaf zannedenlerin, bizim hanım tarikatlıdır, bizim hanım ehli teheccüddür, ehli zikirdir, çocukları da hafızlık medresesine verdim deyip kendini avutan bir adamın cebinde bir kuruş metelik yokken nasıl bir nedamet yaşadığını siz düşünün. Ahirete gittiğimiz zaman leha mâ kesebet ve aleyha mektesebet buyuruyor Cenab-ı Hak. Herkesin kendi kazandığı kendinedir. Ancak istisnai durumlarda Allah Celle Celaluhu evladının, hanımının, dostunun, sevdiğinin amellerinden ona da fayda verecek. Ama asıl olan leha mâ kesebet ve aleyha mektesebet. İnsanın kendi yaptıklarının kendi lehine olması, kendi ettiklerinin kendi aleyhine olmasıdır. Onun için etrafımızdaki insanların abid olmaları, zahid olmaları, alim olmaları bizi ben onun babasıyım, ben ona tutunur, onun elinden tutunur, karşıya geçerim mazeretlerine sevk etmemelidir. Sonuçta biz onlar gibi sıhhatliyiz, onlar gibi akıllıyız, onlar gibi elimiz ayağımız tutan kullarız. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi'de şöyle bir misal verir. Bir aslan ormanda elsiz, ayaksız kalmış bir tilkiye her gün kendi avladığı etlerden götürüp ikram edermiş. Tilki hiçbir şey yapmıyor. Bir kenara sinmiş ama aslan, ormanın kralı, bizzat ona hizmet ediyor. Bir miskin, çalışmayı sevmeyen birisi bu hali görüyor, İşi dervişliğe vurayım diyerek dervişliği miskinlik, tembellik, çalışmamak, dünyevi sorumluluklarını ihmal etmek zanneden birisi bunu görünce baksana diyor. Bir tilkiye bile Allah bu alemde aslanı hizmet ettiriyor. Bundan sonra ben de çalışmıyorum diyor. Ara sıra ibadetle meşgul oluyor. Bekliyor ki Allah Celle Celaluhu bir aslan göndersin, onu doyursun. Ne aslanlar gelip geçiyor etrafından ama kimse tarafına bakmıyor. Günlerce aç susuz kaldıktan sonra bir baygınlık hali yaşıyor ve o esnada ona şöyle sesleniliyor. Ey miskin derviş!
Sen ellerin, ayakların, gücün, kuvvetin, aklın ve takatin olduğu halde kendini elsiz ayaksız bir tilkinin yerine koymaktan utanmıyor musun? Senin elin yok mu? Senin ayağın yok mu? Senin dilin yok mu? Senin aklın yok mu? Senin imanın yok mu? Evladını medreseye verdin, büyük bir iş yaptın ama sen niçin orada değilsin? Senin çocukların derviş oldular. Senin çocukların gece kalkıp Allah'ı zikrediyorlar. Senin elin ayağın yok mu? Sen niçin eli ayağı olan, kendisini çok akıllı, kendisini çok büyük tahsilli, çok zeki diye addeden birisi, niçin aslanın yerine koyup da eli ayağı olmayan ihtiyaç sahiplerine marifet ulaştırmak için, ilim ulaştırmak için, hakikati duyurmak için, onları da ahiret açlığından kurtarmak için, cehennem ateşinden kurtarmak için uğraşmıyorsun da, imkanların olduğu halde, sıhhatin, takatin, gücün olduğu halde kendini nasıl olur da elsiz, ayaksız, dilsiz, kulaksız bir tilkinin yerine koyarsın? Evet, Allah Celle Celaluhu bize imkanlar vermiş, bizi kendi sofrasına davet etmiş. Cenab-ı Hak o sofrada bütün sevdiklerimizle beraber buluşmayı bize nasip eylesin. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ey müminler, topyekün İslamiyet'e girin. Ardınızda kimseyi bırakmamak için mücadele edin. Şimdi Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki la teteadde niyetu himmetik. Allah'ın kapısına giden bir insan avuçlarına göre istemez, kabına göre istemez, çapına göre istemez, bildiklerine göre istemez. Hepimiz zaman zaman bu yanlışı yapıyoruz. Medresede okuyan talebeler bazen Allah'ın rızasını kazanmak için ilim ehli olmak, alim olmak, peygamber varisi olmak niyetiyle okumak yerine hafızlığını, kıraatını, biraz da Arapça bilgisini imam olmak için elde etmeye çalışıyor. Çünkü imam olduğunda düzenli bir maaşı olacak, rahat bir işi olacak, namazlarında 5 vakit camide kılmış olacak. Medreseye girip Kur'an'ı ezberleyinceye kadar çekilecek büyük zahmetler ve ortaya konulacak bütün ve büyük fedakarlıkların karşılığı bu olmamalı. İmanın karşılığı bu olmamalı.
İlme çalışmanın karşılığı bu olmamalı. Kendi idrakımızla Allah'ın lütfunu sınırlamayalım. Kendi çapımızla, kendi kabımızla Allah'ın ikramına sınır çizmeyelim. Bırakalım Allah kendine yakışan kadar, kendine layık şekilde bize ikram etsin. La teteadde niyetü himmetik ila gayri. Senin Allah'ı istemek, Cenab-ı Hakk'ın rızasını talep etmek ve sadece ve sadece ondan istemekten vazgeçmeme gibi bir vazifemiz var. Senin himmetin onu unutup başkasının karşısında boyun bükmeye seni götürmemelidir. La teteadde niyetü himmetik. Himmetinin yani arzularının, isteklerinin niyeti, gayesi, amacı ila gayrihi, Allah'tan başkasına seni götürmesin. Çünkü senin isteyebileceklerinin de fazlasının da sahibi olan, Haliki olan Hazreti Allah'tır. Fel kerimu. Çünkü Cenab-ı Hak kerimdir. Kerim demek Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sırrahu Hazretlerine göre kime kerim denilir? Kerim, arzı hacette bulunmaya muhtaç olmayacak şekilde kuluna verendir. Yani Cenab-ı Hak hepimizin zaman zaman yaşadığı gibi haftalarca, aylarca kapısında ağaç kesilmemize gerek kalmadan bazen gönlümüzden geçirdiğimiz şeyleri hemen bize ikram ediverir. Fel kerim, kerim la tetehattahul amal. Allah verdi mi öyle verir ki hiç kimsenin emeli, hiç kimsenin arzusu, hiç kimsenin umudu Cenab-ı Hakk'ın kula vereceklerine ulaşması mümkün değildir. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Cenab-ı Hak buyuruyor ki hiçbir insan ne kadar edebiyatçı olursa olsun, ne kadar profesör olursa olsun, ne kadar büyük bir alim, allame olsa da cenneti tarif et dediğinde cenneti tarif etmesi, cennetin kalitesini, kıymetini takdir etmesi mümkün değildir. Çünkü Allah Celle Celaluhu verdiği zaman kulun isteyebileceklerini 1 milyarla çarpsanız yine ondan daha iyisini verir. Öyleyse bir insan kendi kabı kadar istememelidir.
Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sırrahu Kerim'i tarif ederken arzı hacete muhtaç bırakmayandır. Yani kulu istemeye muhtaç olmadan kuluna ikram edendir. Kulunu mahcup etmeden, boyun büktürmeden kuluna verebilecek güce, verebilecek imkana sahip olandır. Mevla bazen bizi kapısında görmek ister. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ahabballahu abden, Cenab-ı Hak bir kulunu sevince ibtelahu, ona bazı sıkıntılar verir. Ta ki kapısına gelsin, yalvarsın, yakarsın diye. Niçin? Liyesma'a tazarru'ahu. Çünkü Cenab-ı Hak kullarının, özellikle sevdiklerinin kendilerine tazarru'unu, ilticasını, duasını işitmek ister. Onun sırrı başkadır. Ama Cenab-ı Hak kerimdir, istemeden verendir. Öyleyse istemeden veren Hazreti Allah, cenneti bizim tarif ettiğimiz gibi verseydi cennet eksik olurdu. Cenneti bizim hayal ettiğimiz gibi yaratsaydı cennet kusurlu olurdu. Ve gittiğimizde inşallah Cenab-ı Hak bize lütfeder, ikram ederse hepimiz cenneti gördüğümüzde dilimizi ısıracak, bu kadar güzel olduğunu bilseydim bir saniye bile ahiretin dışında başka bir iş için çalışmazdım diyecek ve hepimiz nedamet ve hasret içerisine düşeceğiz. Ve enzirhum yevmel hasreti. İşte Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e ey Habibim kullarımı pişmanlık gününe karşı uyar demesi bunun içindir. Cehennemi gören de yaptığı günahlardan büyük bir nedamet yaşayacak. Cenneti müminler için hazırlanmış cennetin güzelliğini gören de yaptığı amelleri küçümseyecektir. Ve izâ ra'eyte themme ra'eyte na'imen ve mülken kebîrâ. Ve izâ ra'eyte themme, sen o gün cenneti bir görseydin, ve izâ ra'eyte themme ra'eyte na'imen, nekre getirilmiş, tarif edilemeyecek bir nimete mazhar olacaksınız. Ve mülken kebira, Allah büyük diyor. 3 yaşındaki bir çocuk değil veya ben değil. Benim büyük dediğimle 3 yaşındaki çocuğun büyük dediği şey farklı olduğu gibi Allah'ın bir şeye mülkü kebir demesi de bizim zihnimizin, aklımızın anlayabileceği bir şey değil. Çocuğun büyük dediğini ben kaldırabilirim. Ama benim büyük ve ağır dediğimi çocuk kaldıramaz. Tıpkı onun gibi.
Dünya halter şampiyonunun çok ağır dediği bir şeyi ben kaldıramadığım gibi Allah'ın çok büyük bir mülk dediğini de insan aklının bu çapıyla anlaması mümkün değildir. Onun için Ataullah İskenderi diyor ki, sen eğer bir şey isteyeceksen başkasının kapısını çalma. Bir şey isteyeceksen Allah'ın kapısını çal ama Allah'tan başkasını da isteme. Çünkü senin isteyeceklerin Allah'ın sana vereceklerinden hiçbir zaman büyük ve fazla olmayacaktır. Nitekim bazıları Kerim'i izah ederken Kerim demek ümid edenleri mahrum ve mahcup etmeyen demektir. Bizim hem kerim olan hem de ekramul ekremin olan bir Rabbimiz var. İnşallah umutlarımız boşa çıkmayacak. Bizi hem cennetiyle hem cemaliyle taltif edecek diye ümit ediyor, inanıyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.